Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve akıbetül muttakin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sahbihi ecmaîn. iki bin yirmi üç iki bin dört yılının e, ülkemiz, ümmeti Muhammed ve milletimiz için ve tüm insanlık için hayırlara vesile olması Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hayattaki felsefem, ben içinde bulunduğum konumda neler yapabilirim sorusunu kendime sormam neticesinde Allah'ın izniyle bu organizasyonlardan birisi inşallah bu senede burs vermek olacaktır. Fakat burs vere, vermeye talip olanların e, adedi az olduğu için beş e, tane öğrencimiz garanti. Bugün de bir arkadaşımız iki yüz T L vereceğini taahhüt etti. Yani iki bin yedi yüz lira. üç yüz lirayı da bir şekilde Allah'ın izniyle kapatırız diye düşünüyorum. Bundan dolayı ki altı öğrencimiz inşallah garanti. Bizler de yoğun talep üzerine <clears throat> e, yoğun talep üzerine tekrardan bir durum değerlendirmesi yaptım. Kimsenin gönlü kalmasın diye bir kura çekimi yapmak zorunda kaldım. Ama tabii ki inşallah belki öyle bir e, talep olur ki bu kuralar sadece bir heyecandan ibaret olur. Şimdi Allah'ın izniyle hiç kimseye ayrım etmeden bir kura çekimi yapacağım. E, ilk altı kişi, daha sonradan işte yedi, herkese bir numara olacak. E, bu altı kişiden biri ola ki feragat ederse yedi numara burs almaya hak kazanacak. E, bu şekilde devam edecek tabii ki. Ama e, burs ola ki sayı artarsa bu sekiz, dokuz, on, on bir diye gidecek. E, bir arkadaşımız bir talep aklımda olmadığı için onun ismini de bilmediğim için X olarak yazdım. Ola ki sonradan ak-, e, aklıma gelirse hakkı yenmesin diye böyle bir olay söz konusudur. Şimdi kura çekimini çekiyor musun elimi?
Evet, başlıyoruz.
Evet.
Evet.
Bir numara.
Evet, aldık. X.
X mi?
Evet.
Gene X çıktı.
Evet. Evet.
Demek ki var bunun da bir hayır diyeceğiz.
Evet.
İki numara.
Erkan Özçelik aynı.
Erkan Özçelik arkadaşlar öğrenci ismi değil. Ee, kendisi talepte bulunmuştu. Tanıdık bir öğrenci için. Biz de ona istinaden <clears throat> böyle bir durum söz konusudur. Üç numara
Hatice Argün.
Hatice Argün, evet, Marmara'da okuyan bir kardeşimiz. Sınıf öğretmenliği bölümünde okuyor. Zaten benim Marmara Üniversitesi'ne gitmemin nedenlerinden bir tanesi de oradaki öğrenci kardeşlerimize dokunabilmektir. Dört numara
Dört numarayı açıyoruz. Buse Kutlu.
Buse Kutlu. O da Marmara'da okuyan bir öğrenci kardeşimiz. Beş numara
Yiğit Altay Marik.
Altay Marik. Tamam.
altı numara.
Bakıyoruz. Berkan Cengiz.
Evet, Berkan Cengiz. yedi numara.
Hatice Hilal Çalışkan.
Hilal Çalışkan, evet. yedi numara Hilal Çalışkan. sekiz numara Mehmet Emin Söylemez.
Mehmet Emin Söylemez.
dokuz numaraya bakıyoruz.
Osman Bozdoğan.
Osman Bozdoğan. <clears throat> Evet. on numara
Mahfuz Özçelik.
Hafız Özçelik. on bir numara
Yıldız Ulucak.
Ulu olacak. Tamam.
Uluocak.
Tamam. on iki ve son numaramız Sena Dayan.
Sena Dayan.
Evet.
Evet.
Hayırlısı olsun inşallah. Gönlümüzden geçen keşke keşke tüm kardeşlerimize hani verebilseydik ama e, kura çekimi sonucunda maalesef yapabilmek zorunda kaldık. İnşallah ilk altı öğrencimiz tamam. E, aklıma bu arada yeri gelmişken şunu söyleyeyim. E, bana talepte bulunanlar ya ben sana talepte bulunmuştum benimkini söylemedim derse X olarak onu yazacağım. Ola ki talep gelmezse e, iki numaradan başlayacağım. Şöyle son haliyle bir, iki, üç numara diye okur musun Hakan abi?
Bir numarada X arkadaş. Ee, ikinci sırada Erkan Özçelik. Üçüncü sırada Hatice Argün. Dördüncü sırada Buse.
Kutlu.
Buse Kutlu. Beşinci sırada Yiğit Altay Marik. Ve altıncı sırada Berkan Cengiz.
yedi numara devam edelim.
Hilal
Çalışkan.
Hilal Çalışkan.
sekiz.
Bir dakika. Dedik. Bir dakika.
Çalıyor.
Mahfuz Özçelik.
Mahfuz Özçelik dokuz.
Ee, Osman Bozdoğan.
Bozdoğan on.
Berkan dedik. Ee, bir dakika. Bir dakika.
Zaten ilk kayıtta var ama şöyle bir.
Sena Dayan.
Yok, on iki idi o.
on iki idi. Mehmet Emin Söylemez söylendi. Hilal Çalışkan vardı. yedinci sıradaydı o.
sekiz Mehmet Emin Söylemez'di.
Evet. Evet.
dokuz Osman Bozdoğan. on
Mahfuz Özçelik.
o Mahfuz Özçelik. on bir Yıldız olacak. on ikide Sena Dayan.
Evet, Sena Dayan.
Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar.
Tamam, evet.
Zaten ee, Sondaki e, numaralandırdık ama zaten ilk ismi zikredildiğinde ben ona göre videoyu dinleyip tekrardan e, gerekli değerlendirmeyi yapacağım inşallah. E, dediğim gibi bu hafta pazartesine kadar, yani on bir Eylül'e kadar e, burs vermek isteyenler e, bize talepte bulunurlarsa sevinirim. Bir de dediğim gibi X arkadaşımızı ismini unuttuk. Bundan dolayıdır ki e, işi sağlam olsun diye e, işte Ulaş abi beni unuttun gibilerinden derse ben de ona göre gerekli işlemleri yapacağım. Hayırlısı olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.